Seviyorum merkez.
Merkez dinlemede.
Seviyorum diyorum, anladın mı? Seviyorum merkez.
Anlaşılmadı, tamam.
Lan birinizi anlayın be. Seviyorum merkez, seviyorum, anladın mı?
Bak bugün de ben beni verem ettim. Hatırla güzel kız serserindim. Ömrüm tükendi hiç sevilmedim. Aşkımın aşkına mahkum edildim. Mutluluk senli benle olsaydı. İnan bugün bu şarkı çalmazdı. Yanlış anlama mutlusun onunla. Bunu bile bile dön diyorsun bana. Dönmesen de hakkım haram sana. Neyse mutlu ol yeter bana. Sen gelene kadar doldur diyeceğim. Doldur anca sersefil edeceğim. Derdim dinmedi derdim oldu ya. Yaşadım hayatı bugün de uçta. Bana yakışmadı inan dört duvar. Sarıyorum bak yine duman zarar bana. Beni sana bağlayan bir bakıştı ya. Bugün de gittin bu şarkı çaldı ya. Kan kustum ve de derdim çoğaldı. Ciğerim bugün de dumanla saklı. Cia! Cia! iki bin on dört iki bin on dört. Burası Şanlıurfa. Burası Şanlıurfa. Acem Records. Acem Records. İbrahim Bozkurt. İbrahim Bozkurt. Special for. Special for. Dertlerin efendisi. Dertlerin efendisi. Bizden selamlar baba. Selamlar.